İnşallah buradan Beyaz Show'a katılacağım. Beyaz Show için koşacağım. Uşak'tan İstanbul'a. Günlük yüz otuz yüz kırk kilometre civarında koşacağım. Ee, dört günde de beş yüz elli kilometreyi tamamlayacağım. Kendimi demir gibi hissediyorum. Şu an çok azimliyim. Yarışlardaki gibi yol kaybetmem inşallah. Tahmini şu an daha sekiz on kilometre olmuştur. İlk molamı Banaz ilçemize vereceğim. Babam hocam. Babam. Şu an e, kendi ilçem olan Banaz'a geldim, Uşak Banaz'a. Babamla beraber işte bu yola baş koyduk. İnşallah Beyaz Show'a gidip bu işi başaracağız. Şimdi e, başka bir yere girdik, işte Kütahya'ya. Mutluyum. İnşallah üç gün içinde geçeceğiz oraya. Zaten mesafeler biter, ömür biter, her şey biter, gönüller bitmez. Çayda aradım her zaman demi. İstanbul Boğazı'ndan geçiyor gemi. beş yüz elli kilometreyi koşup geliyorum. Bekle beni beyaz emmi.
Merhaba memur bey. Akın radara girdi mi?
Akın radara girdi. Kilometresini ölçemedim Akın'ın. O kadar hızlıydı ki.
İstanbul'a gidiyor, İstanbul'a. Evleri cami yakın, ak gülleri sen dakın. Geleceksen gel gayrı, on yedi belli şadiyem. Hani gerdanda altın. Buradan Beyaz Emmi'ye selamlarımı iletiyorum. Aynı zamanda sizlere çok teşekkür ediyorum. İstanbul tabelasını gördüm. Şu an benden mutlu kimse yok.
Alo. Sağ ol Beyaz emmi, iyiyim. Size kavuştuğum için de daha çok mutluyum. Böyle bir programa çıkmadığım için. Şu an sevinçten uçabilirim. Beyaz emmi geldim. Akşama görüşmek üzere.